yirmi bir Aralık iki bin yirmi beş Yay burcundaki yeni ay, yeni ufuklara yolculuk ve ruhsal genişleme. Yay burcundaki yeni ay. Merhabalar, Olumlama Lab kanalına hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Aralık iki bin yirmi beşte gerçekleşecek olan Yay burcundaki yeni ay hakkında konuşacağız. Yeni aylar, yeni başlangıçlar, niyet belirleme ve gelecek için yeni tohumlar ekme zamanıdır. Ancak bu kez yeni ay Yay burcunda, yani keşif, özgürlük, inançlar, yüksek öğrenim ve macera temalarını ön plana çıkarıyor. Bu yeni ay bizi geniş düşünmeye, vizyonumuzu büyütmeye ve hayatı daha büyük bir perspektiften görmeye çağırıyor. Yay burcu, astrolojide yeni ufuklar açmak, büyük resmi görmek, hayatın anlamını sorgulamak ve özgürleşmekle ilgilidir. Bu nedenle bu yeni ay, kişisel gelişim, seyahatler, eğitim, felsefi sorgulamalar ve ruhsal genişleme için önemli bir enerji taşıyor. Bugün bu videoda Yay burcundaki bu yeni ayın spiritüel ve astrolojik anlamlarını, bireysel ve toplumsal düzeyde hangi enerjileri harekete geçireceğini ve bu süreci nasıl en iyi şekilde değerlendirebileceğimizi konuşacağız. Eğer bir süredir hayatınıza yeni bir yön vermek istiyorsanız, rutinlerden sıkıldıysanız ya da kendinizi ruhsal olarak geliştirme ihtiyacı hissediyorsanız, bu yeni ay tam da ihtiyacınız olan enerjiyi getirecek. Hazırsanız, yay yeni ayının sırlarını birlikte keşfetmeye başlayalım. Yeni ayların astrolojideki gücü ve ruhsal anlamı. Yeni ay, Güneş ve Ayın aynı burçta kavuşum yaptığı, bilinç ve bilinçaltımızın birleşerek yeni döngüleri başlattığı güçlü bir zamandır. Yeni ay dönemlerinde geçmişin yüklerini bırakır, hayatımıza yeni bir yön vermek için niyetler oluştururuz. Yay burcundaki bu yeni ay, bizi büyük resme bakmaya, kendi potansiyelimizi keşfetmeye ve sınırlarımızı aşmaya teşvik edecek. Bu dönemde şu soruların cevaplarını arayabiliriz. Hayatımda hangi alanlarda daha fazla özgürlük istiyorum? Hangi konularda gelişim göstermem gerekiyor? Düşünce kalıplarımı genişletmek için neler yapabilirim? Yay burcunun enerjisi bize yeni olasılıkların kapılarını açarak hayata daha geniş bir perspektiften bakmayı öğretecek. Yay burcundaki yeni ay. Özgürlüğü seç, yeni bir vizyon belirle.
Yay burcu, astrolojide bilgelik, keşif, felsefi düşünceler, yüksek öğrenim, seyahatler ve büyük hedeflerle ilişkilidir. Yönetici gezegeni Jüpiter, bu yeni aya bolluk, genişleme ve cesaretle yeni adımlar atma enerjisini katacak. Bu yeni ayda şu konular ön plana çıkacak. Gelecek planları yapmak, büyük hayaller kurma ve uzun vadeli hedefler belirleme zamanı. Eğitim ve kişisel gelişim. Yeni şeyler öğrenme, bir kursa başlama veya akademik hedefler belirleme. Seyahat ve keşif. Yeni yerlere gitmek, farklı kültürlerle tanışmak ve ufkumuzu genişletmek için harika bir dönem. Ruhsal büyüme ve felsefi sorgulamalar. Hayatın anlamını, inançlarımızı ve ruhsal yönümüzü sorgulama süreci. Bu süreç, kendimizi daha büyük bir vizyonla yönlendirmemiz için harika bir fırsat sunacak. Bizi neler bekliyor? Yay yeni ayının bireysel ve kolektif etkileri. Bu yeni ay, bireysel olarak bizi özgürlüğümüzü keşfetmeye, büyük düşünmeye ve yeni maceralara atılmaya teşvik ederken, toplumsal düzeyde de bazı önemli olayları tetikleyebilir. Bireysel etkiler. Geleceğe dair büyük hedefler belirleme ve yeni vizyonlar oluşturma. Eğitim, akademik gelişim ve kişisel gelişim konularına yönelme. Yeni yerler keşfetme isteği, seyahat planları yapma. Düşünce kalıplarını genişletme ve yeni inanç sistemlerine açık olma. Kolektif etkiler. Küresel seyahat, turizm ve eğitimle ilgili gelişmeler. Medya, yayıncılık ve bilgi akışında önemli değişimler. Felsefi, dini ve etik konuların daha fazla tartışılması. Kültürler arası etkileşimlerin artması. Bu yeni ay hem bireysel hem de toplumsal olarak bizleri daha bilinçli, özgür ve cesur olmaya teşvik edecek. Yay yeni ayında yapılması gereken aktiviteler. Bu yeni ayın enerjisini en iyi şekilde değerlendirmek için şu aktiviteleri yapabilirsiniz. Geleceğe dair büyük hedefler belirleyin. Kendinizi kısıtlamadan cesur planlar yapın. Bir şeyler öğrenin. Yeni bir konuya ilgi duyun. Bir kursa katılın. Akademik ya da ruhsal anlamda gelişim sağlayın. Seyahat planları yapın. Yeni yerler görmek, farklı kültürleri keşfetmek için harika bir zaman. Meditasyon ve spiritüel çalışmalar yapın. Ruhsal gelişiminize katkı sağlayacak pratiklere yönelin.
Özgürlüğünü kucakla, büyük düşün. Bu yeni ay hepimize büyük hedefler belirleme, özgürlüğümüzü keşfetme ve ruhsal olarak gelişme fırsatı sunuyor. Eğer bir süredir kendinizi sıkışmış hissediyorsanız, vizyonunuzu genişletmek ve yeni başlangıçlar yapmak istiyorsanız, bu yeni ay tam da ihtiyacınız olan enerjiyi getirecek. Ancak unutmamalıyız ki biz ne kadar plan yaparsak yapalım, en büyük planı kuran Allah'tır ve ona güvenmek en doğrusudur. Hayatta bazen cesaretle ilerlemek gerekse de ilahi plana güvenmek bize en büyük huzuru verecektir. Eğer bu video size ilham verdiyse kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hep birlikte öğreniyor, gelişiyor ve gökyüzünün rehberliğinde hayatı daha derin anlamaya çalışıyoruz. Ayrıca bu videoyu beğenip paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Unutmayın, büyük keşifler büyük düşünmekle başlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.